Efendim Şetaret abla. Ha? Evet ben verdim Zekeriya'ya bugün. Ha? Koyacaktı senin balları vitrine. Ha? İyi iyi. Tamam, satıldıkça yollar parasını. Yok canım, ben bilmiyorum. Sen Zekeriya ile konuşursun. Sıdıka! Kız kapıya baksana. Alo? Ay yemeyeceğiz senin paranı herhalde, değil mi yani Şetaret abla?
Merhaba Sıdıka.
Hayrola Seçkin, buralarda noter falan mı var? Maşallah Ezgisu'nun boyfriend devir teslim işlemleri bir çırpıda hallolmuş. O mu gönderdi seni?
Ne demek istediğini anlamıyorum Sıdıka. Babanın evde olduğunu ve kaçmam gerektiğini mi ima ediyorsun?
Pardon, pardon ben karıştırdım. <laughs> Sabah sabah Ezgisu'yla aramızda bir konuşma geçti de o yüzden saçmalıyorum işte.
Ha, ben aslında Ezgisu'ya bakmıştım. Bir süredir sizde kalıyormuş galiba.
Bir süredir mi?
Evet, ailesiyle ilgili sorunları varmış. Morali çok bozuktu. İntihardan falan bahsediyordu bir ara. Çok duyarlı bir kız galiba.
Ya öyledir. Bir süredir bizdeydi.
Şu an nerede peki?
Eve gitti.
Hay Allah. Annesi ona kötü davranıyormuş. Kendisine zarar vermesinden korkuyorum. Onun gibi duyarlı birisi için hayat bazen çekilmez olabiliyor.
Seçkin, Ezgisu'dan söz ediyoruz öyle değil mi? Bir yanlışlık olmasın?
Sıdıka. Kim bu kız?
Seçkin anne, hani bana arabayla çarpmıştı ya.
Ha, onu biliyorum da. Babası ne iş yapıyordu bunun?
Sıvı yakıtlı Japon sobalarının Türkiye distribütörü. Nasılsınız?
Teşekkür ederim yavrum. Nasıl gidiyor karbüratör babanın işleri? Çok vergi verdin mi bu sene ha?
Galiba. Neden sordunuz?
Aman hiç canım, merak ettim. Sen nasılsın bakalım? Kaç zamandır uğradığın ettiğin yok. Hep çarpmadan çarpmaya mı geleceksin ha?
Anne üstüne gitmesene çocukcağızın. Zaten Ezgisu'yla aralarında problemler varmış.
Ay siz gençler aranızda konuşun canım, ben sizi dinlemiyorum hadi. Cemre düşecekti de bugün. Ona bakmaya çıkmıştım kapıya. Hah. Konuşsanıza hadi. Aa.
Bak Sıdıka, aslında Ezgisu'yla aramızda hiçbir şey yok. Sadece onun bazı sorunları var ve ben ona yardımcı olmaya çalışıyorum bir arkadaşı olarak. Kızcağız çok üzülüyor.
Ezgisu üzülüyor. Öyle mi?
Evet, neyse ben artık gideyim. Ezgisu'yu evden ararım. Ama görürsen sen de söyle, üzülmesin artık.
Olur olur söylerim. Sen asıl kendine üzül, saf şey.